Öncelikle sesim kötü çıkmış olabilir arkadaşlar.
Hepinize merhaba
Çünkü Xmod Games'le çektim. Bunun için özür dilerim şimdiden.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte map tanıtımlarının e, ikinci bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı da video gelmiyordu. E, neden diye soracak olursanız arkadaşlar, bilgisayarımla uğraşıyordum. Yani Oyun Mike kanalımla uğraşıyordum. Yalnız hiçbir videoyu çıkartamadım. Ancak bir tane çekebildim. Onu da çıkartamadım çünkü arkadaşlar bilgisayarım bozuldu. Tekrar bozuldu. Ee, neyse evet dediğim gibi arkadaşlar, e, bilgisayarım tekrardan bozuldu. Ve format atılacak. E, her şeyi yeniden başlayacağım. Java'yı yeniden yükleyeceğim. Minecraft'ı yeniden yükleyeceğim. Camtasia Studio'yu yeniden yükleyeceğim. İşte Fraps yükleyeceğim. E, bunları yapacağım da yapacağım yani. Neyse bayağı bir oldum. kırk sekiz saniye falan olmuş. Burada ne diyor? Sadece YouTube falan diyor işte. Oralara hiç bakmayacağım arkadaşlar. Map created Elvandil tarafından yapılmış. Mod açma diyor, hack açma diyor, hile yapma diyor, e, blok kırma diyor, e, söylemedikçe blok kırma falan diyor. YouTube kanalı buymuş arkadaşlar. E, düşündük işte hesapları Twitter'da buymuş. Yalnız şurada bir yer var. Ya buradan başlayacakmışız genelde. Ama sizi burada başlatıyor. Neyse arkadaşlar, bir parkur map'i daha yani. Ben parkur hastası olduğum için o görünmez blok. Adam düşünmüş yani. Adam düşünmüş. Bu arada e, bu arada e, artık Facecam'de videolarımız e, böyle Xmod Games'ten gelecek arkadaşlar. E, yalnız King User'ım bir türlü indiremedim, virüs bulundu falan diyor. E, arkadaşlar böyle otuz altılı alalım şu şekilde. Onu nasıl çözeceğiz? Ee, söylerseniz sevinirim. Allah. <laughs> Yok. Yok, seni şuraya alalım. Arkadaşlar skinim. Şurada hareket ettirmek istemedim ama ettirdim artık kamerayı hareket. Hop abi. Aman abi. Aman abi. Aman abi. Geçtim mi? Yeah. Aa gece olmuş. Şuraya bir spawn point çekelim arkadaşlar. Spawn point. Çok iyi. Genelde bu arada kulaklığımla çekecektim. Fakat Xmod Games'te sanırım kulaklıkla video çekilmiyor diyeceğim. Fuck are you doing? Özür dilerim arkadaşlar. Orayı hatta bir dakika. Hiç uğraşmayalım. Ben hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ayarladım. Ee, yalnız kolay yaptım çünkü yapacak başka bir parkur yoktu. Ee, neyse. Bu şekilde gidelim.
Fuck the police. Neyse. Söylemiyorum. Burada e, kameradan biraz uzak görüne, uzak falan görünebilirim. Abi çok kötü kastı. Çok kötü kastı. İnanılmaz kastı. Kasma. Please. Kasma. Korktum. Sizde kasmıyor olarak görünebilir arkadaşlar ama şu an bende acayip kasma. Tıpkı aynen grafikler de en düşükse. Yani kamerayı da oynatmak istemiyorum ama oynatmak zorunda kalıyorum. Ee, düzeldi. Abi şurada bir kasma başlıyor ya şurada. Şurada bir kasma başlıyor. Bunu bana niye yapıyorsun oyun? Oyun bunu bana yapma oyun. Parkur ustasıyım ben oyun. Abi çok kötü kastı. İnanılmaz kötü kastı. H D quality'de çektiğim için olabilir. Şu an H D quality'de çekiyorum arkadaşlar. Abi yükseklere çıktıkça F P S artacağına F P S düşüyor yani. Hani öyle bir şey. Hı. Abi bana ya. Yapacağınız işi yani. Yapacağınız işi yani arkadaşım. Ciddiyim. Çok ciddiyim. Yeter abi yeter bak. Baba baba ne güzel F P S baba baba. Ne kasmaya başladı. Kasmaya başladı. Kasmaya. Allah seni bile biraz. Kasmaktan zıplama tuşuna basıyorum zaten beyaz noktadan görüyorsunuz. Ama oh, dedi gördünüz. Gerçi görmüyoruz ananı. Yeter abi ya yeter ya. Baba baba ne güzel F P S baba baba bak şimdi bak şimdi. Bak baba kasmaya başladı. Çok az ama. Şu an çok az. Bak. Acayip kastım. Acayip kastı. Çok kötü kastı. Bu arada facecam bir öne bir arkaya e, bir uzak bir yakın olup duruyor. Neden? Çünkü ön kamerayı bir türlü ayarlayamadım kendime. Amık. Hmm. Bana bak. Bana. Ya sen bana şaka mı yapıyorsun ya? Geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, tekrar bir sorun oldu. Ee, şurada bir bug mu vardır bilmiyorum ama şurada çıkılmıyor. O yüzden direkt burada çıkmaya e, çıktım buraya. Burada bayağı bir hani durdurduk. Bunun için özür dilerim. Ee, bu arada kullandığım programlar arkadaşlar facecam'li videolar için e, Aslında facecam videolar için değil de genellikle yani genellikle Xmod Games kullanıyorum arkadaşlar. Mod da kuracaktım fakat root olmadı. King user'ım virüsüz bir şekilde indirmenin yolu varsa ve çalışan bir yolu varsa, root derken donmadan bir yolu varsa, dediğim gibi bu yollar varsa lütfen aşağıya linkini koyunuz yani. İndirip, indirip çalıştırmak istiyorum. Eski Bombeç hesabımı geri getiremedim arkadaşlar. Onu geri getirmek istiyorum. Ee, neyse. Şöyle bir atlayalım biz. Evet. Oha bir dakika bir dakika. Suyun içindeki hale bak. Bir de çıkıncaki hale bak abi. Bilgisayarda bile bu kadar değil. Buradan büyük ihtimal zıplayamayız. Büyük ihtimal zıplayamayacağız arkadaşlar. Ee, zıpladık. Bu kadar mıydı? Ciddi misin? Bu kadar mıydı? Sen bana şaka mı yapıyorsun yoksa ciddi misin? He? Bana şaka mı yapıyorsun yoksa ciddi misin? Ciddi misin ha? Bu kadar mıydı hep? Thank you playing, thank you for playing diyor ya. Adam thanks for playing diyor. E şöyle. Adam ciddi ya. Öf. Ayıptır arkadaşım, bu kadar kısa map mi olur ya? Burada video çekiyorum zaten, yarısından fazlası don don duraklatıp devam ettirmekle geçti arkadaşlar. Bu arada bir, şu tuş şu an videoyu tamamen durduruyor yani duraklatmıyor. Ee, onun dışında ee, ben KineMaster programı ile birleştireceğim bu videoları. Ee, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, yorumlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.